Merhaba ve kaynaklarımıza yapacağımız bu özel yolculuğa hoş geldiniz. Bugün elimizde Insoo Kim Berg ve Yvonne M. Dolan'ın Çözüm Odaklı Öyküler kitabının giriş kısımları var. Amacımız da bu metinlerdeki ana fikri, yani çözüm odaklı terapi yaklaşımını ve özellikle de hani hikayelerin hayatlarımızı nasıl şekillendirdiğini biraz anlamak. Gelin bakalım, nedir bu işin özü?
Evet, yani önümüzdeki malzeme hakikaten ilginç bir bakış açısı getiriyor. Hani klasik terapiler genelde probleme odaklanır ya, bu yaklaşım tam tersine sizin neyi başarmak istediğinize, yani hedeflerinize ve zaten elinizde olan güçlere odaklanıyor. Şey gibi, hani o meşhur samanı altına çevirme meselesi var ya, işte zor durumları nasıl umuda dönüştürebileceğimize dair ipuçları veriyor sanki.
Kitabın hemen başında zaten çok çarpıcı bir fikir var. Hayatlarımızı aslında anlattığımız öykülerle şekillendiriyoruz. Yazarlardan Insoo Kim Berg mesela yıllar önce yaşadığı bir danışan deneyimini anlatıyor. Bayan Fuller vakası diye geçiyor. Şimdi bu hanımefendi 27 yıllık evli, ilk defa eşinden tokat yiyor. Ve bu olaydan sonra geçmişteki çok özel, hani dokunaklı bir anıyı bambaşka yorumlamaya başlıyor.
Evet, o kısım çok ilginç.
Ne olmuş? Balayından hemen sonra ilk pazartesi eşi işe gitmek yerine yatağa oturmuş ve omuzlarına binen sorumluluklar yüzünden ağlamaya başlamış. Bayan Fuller o an bunu eşinin ona duyduğu o derin sevgi, hassasiyet olarak yorumlamış, hatta onu şefkatle teselli etmiş.
İşte tam burası çok kritik. O anki yorumu Bayan Fuller'ın ilişkisine dair kurduğu anlatının temel taşlarından biri olmuş aslında. Yıllarca öyle kalmış. Fakat sonra o tokat olayı yaşanınca geçmişteki o aynı anın anlamı birdenbire tamamen değişiyor. Bayan Fuller geriye dönüp bakınca aynı ağlama olayını artık eşinin zayıflığının, yani sorumluluktan kaçışının bir kanıtı olarak görmeye başlıyor.
İnanılmaz.
Başlangıçta o şefkat ve sevgi dolu an bir anda karakter zayıflığının işareti oluveriyor.
Gerçekten inanılmaz. Yani aynı olay, birebir aynı anı ama anlatıcının durduğu yer, o anki hedefi, bakış açısı değiştikçe anlamı da tamamen değişebiliyor. Demek ki mesele sadece ne yaşadığımız değil, onu kendimize başkalarına nasıl anlattığımız.
Aynen öyle.
Geçmişi değiştiremiyoruz belki ama ona yüklediğimiz anlamı değiştirebiliyoruz anlaşılan.
Kesinlikle çözüm odaklı yaklaşımın temel varsayımlarından biri bu zaten. Yani terapi süreci bir anlamda sizin kendi yaşam öykünüzü yeniden gözden geçirme ve hedefleriniz doğrultusunda Yeniden kurgulama alanı sunuyor. Yani geçmiş olaylara farklı bir mercekten bakıyorsunuz, onları farklı bağlıyorsunuz birbirine ve değişim yaratıyorsunuz. Dilin ve anlatının gücü burada devreye giriyor işte. Hani samanı altına çevirmek diyoruz ya, tam olarak bu aslında. Mevcut durumu veya geçmişi gelecekteki hedeflere hizmet edecek şekilde yeniden yorumlamak.
Kitapta sanırım tam olarak bunu vaat ediyor, değil mi? Ön sözde de belirtilmiş. Yani böyle karmaşık teorik tartışmalara girmek yerine dünyanın dört bir yanından terapistlerin gerçek vaka öykülerini sunuyor.
Evet.
Uygulamayı gösteriyor doğrudan.
Aynen öyle. Bize mutfağı gösteriyor. Ve bu öykülerin gücü de şeyde yatıyor. Hani büyük değişimlerin genelde çok küçük, bazen fark edilmeyen adımlarla başladığını göstermesi. Türkçe baskıya yazılan ön sözde de bu vurgulanıyor. Kitabın içindekiler kısmına şöyle bir bakınca da görüyoruz zaten bunu destekleyen başlıkları. İşte mucize soruları sormak, istisnaları yani problemin olmadığı o anları bulup büyütmek, derecelendirme ölçekleri kullanmak, danışanı övgüyle yüreklendirmek, küçük değişikliklere odaklanmak.
Hmm.
Bütün bunlar sizin zaten var olan güçlü yönlerinizi, başarılarınızı görmenize ve bunlar üzerine yeni bir çözüm öyküsü inşa etmenize yarayan araçlar aslında.
Peki ama şimdi aklıma bir soru takıldı. Bu yaklaşım yaşanan gerçek sorunları, yani acıyı, travmayı biraz hafife almak, üzerini örtmek gibi bir risk taşımaz mı? Yani sanki sorun yokmuş gibi yapalım demek mi bu?
Ha, çok güzel bir soru. Çok yerinde. Aslında tam tersi diyebiliriz. Çözüm odaklı yaklaşım sorunları ya da acıyı asla inkar etmez. Var olduklarını kabul eder. Ama enerjiyi, yani zamanı ve dikkati sorunun nedenlerini böyle derinlemesine kazımaya harcamak yerine, peki bunun yerine ne olsun istiyorsunuz sorusuna odaklıyor. Ve tabii o istenen geleceğe nasıl ulaşılabileceğini, yani geçmişteki zorluklar evet kabul ediliyor ama vurgu daha çok gelecekteki olasılıklara ve sizin zaten sahip olduğunuz başa çıkma becerilerine yapılıyor.
Anlıyorum, anlıyorum.
Odak noktası değişiyor sadece. Sorun küçümsenmiyor yani.
Tamam, şimdi daha netleşti. Yani zorlukları yok saymak değil de onlara rağmen veya belki onlardan ders alarak ilerlenecek yola odaklanmak. Peki, o zaman tüm bu konuştuklarımızdan ne çıkarmalıyız? Sanırım en temel mesaj şu. Hayatımızdaki olaylar karşısında anlattığımız hikayeler hani taşa yazılmış değil. Onları değiştirme, yeniden yorumlama gücümüz var. Öyle değil mi?
Kesinlikle. Temel çıkarım bu. Yani sorunların o karanlık tünelinde kaybolmak yerine umuda, olasılıklara ve kendi içsel kaynaklarımıza odaklanarak farklı bir gelecek öyküsü yazabiliriz. Bu bakış açısı sizin değişim potansiyelinize, kendi bilgeliğinize derin bir güven duyuyor aslında.
Yaşam öykünüzü, hedeflerinize ulaşmanızı sağlayacak şekilde yeniden anlatmak mümkün.
O halde dinleyicimize üzerinde düşüneceği bir soruyla veda edelim mi? Şöyle bir soru. Sizin hayatınızda şu an saman gibi görünen, belki zorlayıcı veya anlamsız gelen bir durum var mı? Odağınızı ve bu duruma dair anlatımınızı değiştirerek onu nasıl farklı, belki de sizin için altın değerinde bir deneyime veya yeni bir adıma dönüştürebilirsiniz? Bir düşünün bakalım.